Türkiye Hentbol Federasyonu Kadınlar Süper Ligi'nde mücadele etme hakkı kazandık. Süper Lig'e yükseldik. Aslında sadece sezonun hazırlığı neticesinde elde edilmiş bir başarı, başarı olarak görülebilir ama herkes biliyor ki bu aslında sekiz yıllık bir hedef. Bu hedef sekiz yıl önce konmuştu zaten. İlk küçük takımımız iki bin on dört yılında çalışmalara başladığında makro düzeyde hedefimiz iki bin yirmi iki yılında İ S F yani Uluslararası e, Okul Sporları Federasyonu'nun Dünya Şampiyonası'na gitmek ve aynı yıl Süper Lig'de oynamaya hak kazanmaktı. Çok şükür ki nasip oldu. Emekler zayi olmadı, boşa gitmedi. Buradan e, baş antrenörümüz Nesimi Dağdoğan'ı, sporcularımızı ve bütün destekçilerimizi kutluyorum.
Benim her yerim sakat.